Şimdi hepimiz TikTok'ta saçma sapan hareketler yapan gençliği hayretle izliyoruz değil mi? Ya bunlar bu hareketleri nasıl yapıyorlar ya? Gerçekten şaşırıyor musun? Bunlar bizim gençliğimiz olamaz diyorsun değil mi? Boşuna deme güzel kardeşim. Onların bir suçu yok. Bu suç tamamen senin ve benim. Bu çocuklara, bu insanlara bunları yapmaları yirmi yıldır televizyon vasıtasıyla aşılanmadı mı? Aslında bugün bu yaptıkları televizyon sayesinde yıllar içerisinde normalleştirilmedi mi? Nasıl mı benim güzel kardeşim? Tam olarak şöyle. TikTok'ta dans eden kıza edepsiz diyen toplum yılbaşında televizyon karşısında dansöz beklemiyor muydu? Dansöz sanatçıydı ya. Benim bir günahım yok. Deme sakın. Sen izledin bunu güzel kardeşim. Senin çocuğun da izledi bunu. Dansöz izlerken kesip yediği hindiyi düşünmeyen bir topluluk da Kurban Bayramı'na katliam dedi. Aa, sen o zaman bir şey dedin mi? Demedin değil mi? Peki güzel kardeşim, merak etme. Zaman içerisinde Kurban Bayramı'nın da katliam olduğunu bize aşılayacaklar. Ey benim güzel halkım! Hatırla doksanlı yıllardan bugüne gelene kadar ki programları. Ailece karşısına geçip izlediğimiz reality şovlarda neler oluyordu neler? Kimin eli kimin neresindeydi? Brezilya dizisi sanki mübarek. İzledin mi o programları güzel kardeşim? İzledin değil mi? Ses çıkardın mı? Çıkarmadın. O zaman şimdi susabilirsin. Aa, bir de magazin programlarımız vardı. Ki hala var. O onunla ayrılıp bununla takılıyor. Öteki bunu boşayıp diğerinin karısıyla evleniyor. Şu ünlünün yatı, bu ünlünün katı. Bir de öteki ünlünün aldığı son model arabası. En güzel barlarda, en güzel meyhanelerde. Gez, eğlen, dolaş. Muazzam hayatlar. İzledin değil mi o programları? Ve karşısına geçip vay be ne güzel hayatlar dedin mi? Dedin değil mi? Özendirmediler mi bizi bunlara? Sahi ya, sen o zaman neredeydin? Biri bizi gözetliyor. Evlilik programları. Aldı başını gitti. Evlilik programları mı? Tapu kadastro beyanı yayınları mı? Belli olmayan programları milyonlarca kişi izlemedi mi? Ya işte sen biliyorsun. Bir kıza kırk yedi tane talibin çıktı. Sonunda da kızın elektrik alamadığı programlardan bahsediyorum. İzledin değil mi? Saçma sapan hareketlerle koskocaman kanallarda bel altı mizahı yapan şovmenleri bize yedirmediler mi? Afiyet olsun. Eve gelir gelmez kumandanın tuşuna basıp hiç yaşayamayacağın hayatları izlerken özendin değil mi? Yengesini götüren yeğeni, Arkadaşının bacısına asılan yakışıklıyı, holding patronunu ayarlamak için bin bir zavallılık yapan kızı çekirdek çitlerken, çay hüpletirken izleyip bir sonraki bölümde gelsin diye merakla bekledin değil mi? Ha işte benim güzel kardeşim, sen onu izlerken bunu senin çocuğun da izledi. Ve bunların hepsi o çocuğun beyninde yer etti benim güzel kardeşim. Ee, siz onay verdiniz. Siz izlettiniz bu programları çocuklara. Şimdi ne oldu? Seninle bunları izleyen çocuk attı kitabı defteri bir köşeye, aldı eline telefonu. İşte tam olarak bu hayatları yaşamanın yolunu aramaya başladı. İşte senin yüzünden yirmi yıl önce imkansız olan her şey şu anda çok normal bir hale geldi. Çünkü alıştırıldık. Hani kendim ettim kendim buldum diye bir şarkı var ya, tam olarak oradayız şimdi. Bu şarkı sana gelsin. Cemil Meriç'ten bir sözle bitiriyorum konuyu. Tam bir kaçıştır televizyon. Yokluğa, boşluğa, şuursuzluğa açılan bir kapı. O zaman benim güzel kardeşim, eserimizle övünelim.